Evet, devam. Buradan şimdi ham altınları at. Demirleri, şu demirleri de ver ya. Ben bir kendime bir set yapayım ya.
Demir külçesi var bir tane.
Nasılım babuş?
Güzel.
Al kardeşim, bu da senin. Üzerin köylüyü biliyorsun, her şeye biniyor. Sana da bir şeyler giydirelim. Şurayı bir genişletme çalışması.
Hmm.
O meşalem gene aynı kalmış lan benim. Yapıyoruz bitiyor, yapıyoruz bitiyor. Yağmur yağıyor ama şu dolmuyor. Israrla. Kapıyı sen mi açık bıraktın, köylü mü açmış ya? Şunları bir kıralım buradan yukarıya.
Hangi kapıyı? Evin mi?
He.
O açık bırakmıştır.
İneği içeri taşıdık. Zaten bölümün son yerlerinde herhalde domuz geldiydi değil mi?
Hı hı.
İyi.
Gene çıktı ya.
Kazalım bunu da beş bin yaparız. Bölüm biter, bakalım ne gelecek.
Aa.
Ama bu sefer sadece kazmaya odaklıyız. Bu arada var ya, buraya tek sandık yetmeyecek gibi.
Aslında aslında kardeş kazma da kırması lazım hemen odunu ya.
Değil mi? Şuraya ben bir tane daha şey yaptım.
Gerçekte gerçekte kırıyor çünkü.
Oraya da atıyorum ya her şeyi. Hemen bunu oyun yetkililerine bildiriyorum kardeşim.
Neyi? Hmm.
Kazma da kırsın her şeyi diye.
Derinlerde saklı gelişimini yaptı diyor. O ne ya?
Şu zor kırılan, şu zor kırılan şeyin etkisi herhalde ya.
Hiçbir işe yaramıyor.
Dur lan, video açık değil mi? Açık.
Ama bize bir yarar olmuyor kardeş.
Biraz öyle gibi. Şuradan elmaslar elmaslar geldi. Elmasımız gene e işte. on dört tane ham altın mı? Oğlum kömür. Ha. Devam devam kaz. Açlık sorununu çözdük sayılır artık ya. Bir ses geldi. Köylü mü gelişti? Ama bizim köylü ne abi? Odunların orada geziyor gene. Ağaçların. Ne haber lan?
Zombi mi arıyor?
Hmm. yirmi altı tane altın verirsen diyor.
Hmm.
Domuz veririm diyor da domuz artık gerek yok ya. Var zaten domuzumuz. Bir koyun moyun vereydi. Her gece ayaktayız anasını satayım burada.
Ha bizim sığır gelişti, gene uçuyor bir yerlere, dur. Ne istiyorsun? Aha kedi var lan. Elmasa kedi veriyor. Ama bizim işte kediyi evcilleştirecek bir şeyimiz yok. Elmas on tane elmasa. Dur bakayım kedi kaç? altı mı istiyordu? Kediye de binip gelmez değil mi lan bu?
Kedi İnşallah.
Alayım mı lan kedi?
İşimize yarayacak mı?
Bilmiyorum ki, alalım. Bakacağız, göreceğiz.
Depoya bakayım. Depoda var mı elmas? Aldın mı?
Aldım tabii oğlum. Kediyi de sipariş ettim, gelecek.
İyi. Güzel. Devam.
Devam ki.
<clears throat>
İyi, altınımız da artıyor. Benim de şu kazma kırılacak da can çekişiyor. Ne zaman? Aman balta ne zaman? Heh, kırıldı. Tamam. Şimdi neyimiz var bizim yapabilmek için? Elmas baltaya geçilir mi? Geçilir ya. Ya da dur lan, elmasları harcamayalım. Önemli önemli şeyler veriyor. Şuradan demir alayım. Oğlum demir yok ya burada. Şurada mı var?
Oğlum şey zaten balta zaten az çıkıyor ya.
Heh.
Baltayı demir yap.
Aynen öyle yaptım. Şu kılıcı da şuraya atacağım. Balta zaten daha çok vuruyor. Şuraya bir fırın daha mı yapsak ya biz? Yetişemiyor artık buradaki eşyalara. Kömür.
Kömür mü yok ya?
Kömürü attım şuraya. Demirler. Ham demir burada var. Burada var mı? Yok gibi görüyorum şu an. Yok. Tamam, demirleri de bura pişirsin. Gene zor kırılan şey geldi ya. Bizi yavaşlatan bu işte.
Geliştiğinde haberin oluyor değil mi senin köylünün? Benim olmuyor.
Geldi. Gelişti. Donkey neydi ya?
Benim en büyük
Eşek miydi amınım? Neydi donkey? Sen seversin ya eşeği.
eşek olması lazım.
Erkek mi kancık mı?
Öyle bir... Aha kedi geldi. Miyavlıyor lan. Lan kedi. Bak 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 kedi gelmiş lan.
Evcilleştirebileceğiz mi onu?
Balık bulursak evet. Balık için su lazım. Su için yağmur lazım. Yağmur yağacak. Şurayı dolduracak. Dur. Ee, ve at her. Rain diyelim. Yağmur yağsın. Kedi aşağı düşme ha. Bak seni evcilleştireceğiz.
Yağmur duası mı ettin?
Bir anda kardeşim. Kedi aman diyeyim ha. Bir işe yaramayacaksın ama seni bak getirdik buraya.
Düşüp de ölmesin bari.
İnşallah düşmez. Miyav ediyor lan. Benim kedi miyavlıyor zannediyorum.
Hı.
Altın gelmemiş. İyi, demirleri stoklamaya başladık. dört bine gelmek üzereyiz. Bir örs yapalım artık ya biz.
<clears throat>
Örs. Oo, demir bloğu istiyor lan. Oo, ha bir daha gelişti. Bizim köylü evin üstüne gitti herhalde gene. Yo. Ku Oğlum kurda mı binmiş bu?
Ona ona yasak yas
Ha korktum bir an ya.
doğru.
Ay çok korktum ya.
Ona yasakla, evi yasakla buna ya.
Taciz etmediği canlı kalmadı ya. Dur bakayım şurada havuç. Havuçlarımız nerede lan bizim? Ha. Şu havuçlara gidelim. Şunları çiftleştirelim. Hop hop. Gene çiftleşin bakayım. Elmas fazla çıkmaya başladı ha sanki. Şimdi.
Elması iyi çıkıyor ya.
Elmasları buraya atıyoruz baksana. on yedi tane elmas olmuş. Şuradan şunu at. Ver. Başka bir şey gördük mü? Şunları atalım. Şuraya demir atalım. Devam. Kazan ne zaman dolacak acaba?
Dolmadım daha.
Yok. Ne yapıyorsunuz lan?
Gelişmedim daha ya.
Yok. Ne gelişecek lan?
Köy. Şey, köylü.
Köylüyü görmüyorum bile lan. Yine bir işler peşinde de o, bakalım ne. Orada kurt var, köylü solda. Kurtla uzak Allah'tan şimdi.
<laughs> Sen öyle san.
Bize bu bölüm bitsin de bir mob spawner yapalım ya.
<clears throat> O ne lan?
Göreceksin. Aha gelişti. Ne veriyorsun lan artık, güzel bir şey ver lan. At veriyor, at at. Lazım mı?
Lazım bana.
Nasıl lazım lan? Gene geldi zor kırılan ama. Bunları ver. Altını yukarı mı? Yok. Demiri yukarı, altını aşağı. Her şeyden o kadar bol geliyor ki artık.
Bakayım. Üretim.
Şöyle bir kere daha gelişsin de ne veriyor bir bakalım ya. Heh, geldi gene baş belası şey.
Neredesin be oğlum? Kaz artık. Köylü geliştim diyor. Ne veriyor? İnek veriyor. İnek veriyor. Ver oğlum o ineği.
Nice.
Tamam aldık. Siparişi verdik. Şuraya şunu ver. Şuraya da şunu at. Altınımız iyi ya. Tamam, bir dahaki bölümde devam edeceğiz.